Otomatik olmayan varsa gitmesin. Bir gir o zaman abi, yapacak bir şey yok. Tek.
Yemedi lan. Pompalım var, çıkayım mı? Bomba.
Köşe, tam köşede, tam köşede. Tam köşede. Helal lan Kofi. Oradan o nasıl vurdun onu?
<laughs> Ne çat gitti bir daha amına koyayım.
Oğlum bu ne, pompalı moduna mı girdik biz amına koyayım?
Düşman görüldü.
Kofi al onu.
Aldım mı?
Ama VSS var, VSS alayım. Hazır bulurum abi şimdi. Bulamazsam da artık. Ha, Uzi buldum. Adamlar
UMP var.
9 milim var mı fazla abi?
Al bunu da. Ben tekliği de bıraktım. Gel al.
Aldım aldım.
15 tane daha atacaktım.
Ha, var mı? 180. Evet. Headshot'ı var. Basın abi. Headshot'ı var. Tek değil.
Gelen var. Aldım bunu. Pompa ki.
Sağda. Burada arkamdan gelin.
Bir dakika. Oğlum adamlarda bir ton var, gelip alsana abi.
Ses aldım lan ben burada. Ses aldım lan ben burada. Neyse lootlanak da biraz.
Bak 3 atabilirim.
Aa. Amına koyduğum. Tek var.
İşaret fişeği.
Aldım onu da.
Aldın mı onu?
Ayıp ediyorsun kardeşim.
3x atabilirim isteyene.
Karşıda adam var. Şurada.
Marked a location.
Aynen.
Aynen abi, bir can basayım geliyorum. Bir dakika Hasan bekle abi bir saniye. Enerji lan bassana.
Burada iki mi vurduk?
3.
Gücü nerede amına koyayım?
Dışarıda ikisinin lootu.
Atı oynayayım mı?
Ekrem abi alt katındayım.
Beraber oynayalım. Arkaya mı öne mi?
Çıktık mı arkaya?
Ben çıktım.
Şu sol tarafa geçeyim mi geçebilirsem? Bombam var, vereyim abi istiyorsan.
Dışarıda dışarıda. Dışarıda. Şurada hemen
Watch out!
Ben bilerek bekledim. Bilerek bekledim en baş.
Bunların sonuncusu.
Vur diyor.
7.62 var burada bu arada. Bayağı bir.
Al bunu da sana lazım olur. Kitin var mı abi? Attım attım.
Veririm. Ben de verdim.
Burada 3 2 kask var abi içeride temiz.
Watch out!
3x var. Vururum ha.
2x attım. Abi burada kit var.
Watch out!
Bak bu adamın lootunda güzel şeyler var abi. M4 yok. Nasıl abi şey atma sakın ha. Daha varmış. Orada 4 var, 3 var. 3 yere impert olmuş. Buraya bak. Bir 3 daha buldum ben. Bu ne ya? Şu iki temiz yeleği var.
I need a grip. I need a grip.
Yanlış oldu.
İyi çıktık yine buradan.
Güzel güzel.
O bir tanesi nereye gitti acaba ama?
Haso alır onu.
Bende var.
I got supplies.
Bende de var o yüzden. Allah Allah. Uzatma alırım ama fazla varsa. Yok sıkıntı yok. Şey tele bakacağım. Telle bul. Burada bir tane bagimiz var.
Okey.
Burada var abi.
I got supplies.
Kask yelek 2 yan
Burada da var.
I got supplies.
yana ikisi de. Ben şuraya elimde silahla çıkayım da. Yine bir 3x var burada. Rasak o kadar dürbün çıkmıyor. Hasan denedi bence onu.
Ben attım ona, ben attım.
Burada sigara var. 556 var.
Buggy var orada bir tane. Başka araba.
Hmm.
Ben gidiyorum şu köprünün tepesine, köprünün oradaki tepeye. Şeye atıyorum.
Watch out!
Çanta var. Dedim ya orada abi kit mit var, bir sürü şey var.
Köprünün tepesinde atayım mı fişeği?
Karşıya geçelim.
Şeyle geçeriz.
Tekneyle geçeriz.
Tekneyle geçeriz, o kolay da.
At at. At at. Attım lan.
Bu taraftan da attılar.
Watch out!
Geldim. Buggy mi alacağız? Tamam. Sen bak abi buralara, ben Hasan'ın yanına çıktım.
Kanka o tarafa doğrudur bence.
Burada duracağım ya.
Watch out!
Gelebilir.
Nova değil mi?
Hmm.
Bilmezse amına. Of şeyim geldi bakıyorum.
Bak bak.
AVM Groza çek. Vardı abi.
Tamam. Kar attım.
7.62'lerini atsana onun bana. Groza'yı çektim ben ya.
Attım oraya.
Daso.
Hadi gidelim.
Ekrem abi kar kullanacağım mı? Kar var burada.
Karşıya geçsene direkt kanka. Bagiye kadar git. Bagiye kadar git. Araba var orada. Arabaya alalım. Aa, araç var. Kofi şeyler ha. Büyük ihtimalle.
Dur be. Dur dur. Bir yerden fena yedim.
Gördüm.
Hangi ağaç?
Kofi supportla.
Ben şu an çok kötü ben. Biraz biraz ben.
Kristolu. Öldü.
Cana baksana amına.
Kanka ben hesapladım onu. Ya dedim ben bunun neresine vursam bu direkt ölür. Biliyor musun? Hani 8x var bunda. Pomp var. Aç, tutamak varsa haber etsene, tutamak.
MK var. MK var.
Mükemmel olur.
Geldim geldim.
Nerede fişek var lan? Bunlar ne?
60'lar bunlar fişeği ya.
Sen skip kafe açılıyı aldın mı?
Aldım tabi amına koyayım. Son loot'a bakalım.
Marked a location.
Burada.
Uzun hızlı çekim yok mu ya hiçbirinde bunlar? 8 var burada.
Hmm.
Tüm 8'i.
Yok şurada da buggy var.
Tamam abi şuradan kompu mompu çekeyim mi? Kesinlikle. MK falan var.
Ben devam ediyorum o zaman.
Et et et.
Yer alıyorum.
Verdik peşine geliyoruz biz.
Nereye alayım? 17 kişi kalmış.
Drop'a oynayalım abi istiyorsan direkt.
16.
Ektiren biz olmayalım da.
Drop'u kesebiliriz bu arada.
Önümüzde sağda hafiften abi.
Bu evleri alıyorum.
Marked a location.
Duvar, drop burada da.
Kırmızı alan verdi ön tarafımızı.
Ne manaysa.
Alanda değiliz yine. Benim gidelim ya.
Drop'un oraya bir bakalım mı?
Alabiliriz doğru burada aslında.
Bak Ekrem abi al istiyorsan drop'u.
Direkt tepe tepe. Tepe yapalım mı?
Al al al.
Kask milyon kaç? Al abi. Al. Abort şunu abort.
Red zone var, seri çıkmamız lazım.
Tepeye alıyorum.
Aldın odayı. Ananı. Konvoy gibi geldik şuraya.
Aslında rotasyon böyle güzel atılıyor da.
Araba fight'inde bir tık sıkıntı.
Hmm.
Düşman görüldü.
Drop'a. Çok açık. Ev varmış. Varmış.
Arkamız gelmezse iyi ya.
Yola mı düştü o? Orada da buggy var bir tane, ondan mı?
Ben öndeyim.
Arabaların oradayım. İkinize de yetişebilirim bari.
Bastı bura.
Bir tık drop'a gelen olabilir mi? M2 ile biri var ya.
Bir öteki Grozalı'yı da vurdu.
Boş. Drop boş.
Kaldı 7 kişi ya.
Vallahi bakıyorum da. Drop boş. Buralar boş. Aynen şu an her taraf arkamız temizdir büyük ihtimal. Çünkü alan dışı kimse olacağını sanmıyorum. Of.
Alan yine bizden.
Alanı sikeyim. Alana bak. Yukarı çık. Yukarı çık.
Bebek gibi.
Yukarı çık. Yukarı.
Yanlışlıkla oldu abi.
Sana size bir şey diyeyim mi? Siz orada durun.
Düşman görüldü.
Siz orada durun, ben burada durayım yani.
Al ben duvarın dibine yattım buraya, ne olur ne olmaz.
Bastı. Araba geliyor. Alttan araba geliyor.
Watch out!
Döndüm.
Geçiyor mu? Geliyor. Geçiyor mu? Geliyor mu? Arabayı gördüm. Geliyor da olabilir. Geçiyor da olabilir. Geldi buraya geldi. Buraya geldi. Buraya geldi. Önümde. Canları az. Canları az.
Oraya aşağı bir bomba attım Aso. Nereye gittiler lan?
Gözükmüyor.
Düşman görüldü. Marked a location.
Şurada şurada. İndiler indiler abi. Ben indiklerini gördüm.
Bunlar 4 müydü Aso? 3 müydü?
4 4 4 4.
4. 4. 3 de biz 7 3 kişi var.
Ha bak sıkıyor.
Şimdi ben sana gösterip kaskımı yere mi deldim? Zaten delik.
Burada.
Marked a location.
Lan nereden sıkıyorsun sen bana?
Düşman görüldü.
Oğlum bu neyle vuruyor lan bana?
Bageleri çekiyorum, bize doğru yaklaştırıyorum.
Oğlum niye yemiyor lan bu bunu?
Hı hı.
Hı hı. Aşağıdan geliyor. Buradan.
Watch out! Watch out!
Mavi Toros.
Lan orada.
Yo buradayım, bir yere gitmiyorum. Hangileri? Benim altımdakiler mi?
Çatışıyorlar onlar.
Onlar birbirlerine girdiler bak. O, az önce gidenler mi Uaz'la?
Düşman görüldü.
O zaman çıkalım yukarı abi, çıkartmayalım onları. Onları çıkartırsak oyunu biz vermiş oluruz direkt otomatik olarak.
Onlar şu an
Bak bir bana. Pek başka var.
tam da yanıyormuş ya. Araç burada onların yanmış.
Enemies ahead!
Abi 3 kişi kaldı.
Abi kişi kaldı. Bunlar da evde olabilirler.
Ve galeriyi kurduk buraya, sen getir. Gedi be.
Aşağı evdeler mi aşağıdaki?
Hmm.
Headshot'ı var onun abi kapıdan bakalım.
Bana göstermiyor şu an. Gördüm. Oha lan, oğlum nasıl görüyorsun beni?
Hasan Hasan.
Alan dışı. Yok alan içinde oğlum. O zıpla.
Arabayı bıraktım.
Vurdum bu arada ha o salağı. Abi atlayın şu.
Arabaları bırakmıyorum o zaman, ben buradayım.
Sol evde de varmış. Ben sağ evde var sanıyorum.
Aşağıdan biri açılıyor. Abi direkt headshot atıyor. Şurada.
Watch out!
Aşağıda. Direkt headshot atıyor. Çok güzelsin.
Abi ön açtı.
Hasan Aso bir tık geri gelip beni alma şansı.
Marked a location.
Geldim geldim geldim. Sen çıkma oradan, çıkma oradan, çıkma oradan.
Ekrem. Yok, görüşü yok buraya. Ben aşağı doğru iniyorum.
Kanka şey var. Helal sana Ekrem abi.
Aso arkamda. Fırla fırla çabuk.
Son bir abi, son bir. O arkada bayağı abi.
Yere çökün.
Göstermiyor. Ha gör, anladım.
Düşman görüldü.
Bir bombaladım.
Helal ki.
<laughs> Çok fena oturdu. Hep mi biz bomba öleceğiz biraz da siz ölün ama. Bambaşka bir şey abi bu silah.
Amına koyayım hasara bak lan. 700 lan. Bir leşim var, 700 hasar vermişim. Amına.
Bir şey olmaz oğlum.
Yok.